Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Ama bugün öyle Brawl Stars değil. Bugün cezalı Brawl Stars oynuyorum. Cezamızı da göstereyim. Cezamız bu. 7 tane acı biber. 15 tane çarktan 7 tane çekeceğiz. İnşallah böyle güzel olur. Yani güzel çekeriz şansımıza. Yani bir tane bile istemiyorum yemek. Çünkü acılar. Lafımı uzatmayayım artık. Ama çarka geçmeden önce, Brawl çarka geçmeden önce kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız. Diğer haftaya PUBG Mobile videosu çekeceğim. Eğer bu videoya 15 like gelirse güzel bir video gelecek. Cennet Cehennem oyunu bilirsiniz belki. Ya da korku video oyunu çekebilirim. Bunlar sizin elinizden. Bakalım göreceğiz eğer gelir mi. Tabii ki de isterim gelmesini. Neyse biz geçelim. Abone olmayı da unutmayın. Geçelim çarka. Çarkta güzel şeyler var. Hemen çarkla başladık. Eş geldi. En zor olan eş al ve 4 kez ulti doldur ve 5 yük al. Bayağı zor yani. Gerçekten bayağı zor. Kamerayı şöyle alayım ya. Niye böyle oluyor ki sürekli? Sürekli bozuluyor arkadaşlar. Neyse biz de eş zaten burada hazır. Eşi alıyoruz. İnşallah güzel başlarız. Dediğim gibi 15 like sizin elinizde. Şurada arkadaşlar dokunmatik biraz bozuk ya. Sıkıntı var telefonumda. Ben bununla uğraşmayayım şimdi. Ya da alayım şimdi hemen. Bir acı biber yiyeceğim galiba. Karıl var orada. Bayağı bir yüklü ama. Bulaşsam kaybettim. Kaybettim. Acı biber yiyorum. Acı biber yiyorum arkadaşlar. Şurada küçük var. Bakın. Gerçekten bayağı bir acı. Yemek istemiyorum ama Dayanamıyorum şu an. Oh, İnanılmaz. Yani acayip bir acı var. Dilim yanıyor şu an. Videodan galiba sonra su içeceğim. Yine geldi. Arkadaşlar ben saymayacağım çünkü yine geldi. Başka gelmesi lazım. Tekrar gelmesin. En kötüsü geldi. En zoru geldi. Dilim yanıyor şu an. Birinci olamasan iki tane. Çok zorlanacağım arkadaşlar. Bayağı bir zorlanacağım. Kamera sürekli bozuluyor. Kusuruna bakmayın. Çift hesaplaşmaya giriyorum. Arkadaş elim sürekli. Kusura bakmayın. Hangi karakter alsam? Sandy alacağım.
Nap time.
Sandy alıyorum. Şu anda geçti acısı. Bayağı bir uzun bir video olacak.
Yay! Woohoo!
Penny geldi. Ben de atayım.
Yay! Woohoo!
Ben pinleri atmayı çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten. Arkadaşlar kusura bakmayın. Sürekli kamera elimde yok. Şurada Barley var. Almaya çalışacağım.
Relax.
Arkadaşlar Barley'e de fazla bulaşmamak lazım. Ya. Sana güvenebilir miyim? Bilmiyorum. İyi oynuyor. Arkadaşlar buranın hakimiyeti biziz şu an. İnşallah beni çekmez. Ronaldo yapmış ismini. Sürekli elim kameraya değiyor. Arkadaşlar bugün böyle çünkü oldu. Diğer haftalar böyle olmayacak. Arkadaşlar birinci olmaya gidiyoruz. Arkadaşlar birinci olmaya gidiyoruz.
Whatever. Sleep, a chance to dream.
Hadi. Kazanabilir. Kazanabilir arkadaşlar. Ya. Şey geldi. Cin geldi. Abi yine beni alıyor ya abi. Yine beni aldı. Abi hayır. Hayır. Yine acı biber yiyoruz. Acı biber de kalmayacak ki. Arkadaşlar acı biber kalmayacak yani. Bir yiyeceğim çünkü acı biber de kalmayabilir. <coughs> İğrenç bir tadı var aldığımın nedense. Öyle bir sirke tadı var ki iğrenç. Ah, iğrenç bir şey. Sen ile 7 yük alamazsan acı biber ye. Deneyeceğiz. Yine sende. Yine sende. Kamerayı alayım. Ne oluyor? Gerçekten arkadaşlar bayağı bir acı. Aldığımda gerçekten bir sirke var. Bu aralar hastalandım. Videolar gelmedi. PES videosu atmayacağım arkadaşlar. Ama Shorts'a şey atacağım. Cumartesi günü PES'e şey geliyor. Bilir misiniz? PES oynayanlar için söylüyorum. Aa, PES oynayanlar için söylüyorum. Bedava ikon veriyorlar. Onu açacağım. Arkadaş olmayacağım. Rosa ile arkadaş olunmuyor. Niye buradasın? Git. Git. Abi. Dikkatli olmam lazım. Elim sürekli değiyor kameraya. Almam zorundayım. Aldım. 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 Arkadaşlar bir tane daha lazım. Telefonum düştü. Lanet olsun. Arkadaşlar 16 canım kaldı. Oh.
Aldım. Aldım arkadaşlar. Aldım.
Whoa, chill.
Evet. Aldım arkadaşlar. Tamam, görüşürüz. 7 tane aldım arkadaşlar.
Whoa, chill.
Yani kaybettin kanka.
Sleep, a chance to dream.
Aa, ultisiyle attı ama olsun. Aldık yine de. Görev başarılı oldu. Üçüncü çektik. Görev başarılı oldu. Sürekli sorun var ya abi. Anlayamıyorum. Sürekli sorun var. Abi, arkadaşlar hastayım. Haftalardan beri. Hastayım. Carl 3 kez ulti dolduramazsan acı biber ye. Bakacağız. Hiç sevmediğim bir karakter. Carl. Nerede? Nerede Carl? Burada.
I'm detecting seismic activity.
İyi. Hadi bakalım. Dördüncü bu. 3 tane kaldı. Sonra da videoyu bitireceğim.
Cover the mystery of history.
Burada Colette var. Colette'i alabilir miyim? Kaybettim ya. Kaybettim. Kaybettim. Lanet olsun. Arkadaşlar şansa kurtuldum. Şansa kurtuldum. Ya kaybettim. Kaybettim. Acı biber yiyoruz.
Triangulation rocks the nation.
Şurada acı biber var. Aa, çok acı. Bayağı bir acı. Arkadaşlar bayağı bir acı. Ve ikinci göreve geçiyoruz. Aa, pardon, <laughs> düzeltiyorum. Beşinci. Evet, beşinci. Arkadaşlar yine bu çıktı. Yine bu çıktı.
Eğer tekli hesaplaşmada 3 kromatik yoksa biber ye. Şansa. Şansa. Şansıma. Arkadaşlar şansıma. Karakter alıyorum. El Primo şurada. İnşallah 4 kromatik vardır. Efsane de içine giriyor arkadaşlar. Efsane de içine giriyor. Evet, Amber bir tane. Amber. Amber var. Crow da içine giriyor. Crow da var. Ya alacak beni. Alacak. Alacak. Ya kaybettim. Arkadaşlar. İzleyeceğim. Savaş bitene kadar maalesef. İnşallah 2 tane daha vardır ya. Vardır. Biberler beni çağırıyor şu an. Yok diye düşünüyorum bence. Yok arkadaşlar. Yok. Acı biber yiyoruz. Acı biber yiyoruz. Buradaki en küçüğü alıyorum. En küçük. Arkadaşlar. İğrenç bir tadı var. İğrenç. Grom ile ulti dolduramazsan acı biber ye kolay diye düşünüyorum. Bence kolay bir görev. Yapabilirim yani. Niye olmasın? Nerede Grom? En altta. Çok beğendim arkadaşlar Grom'u. Fazla yani o kadar oynamıyorum Grom'da. Diğer haftaya PUBG Mobile kill alma videosu var ama sessiz yani. Bundan sonra son olacak. Hadi.
Yes, doldurdum. Yes baby. Arkadaşlar doldurdum. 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 İşte bu. Come on baby. Arkadaşlar. Ya ama arkadaşlar biber yemeyeceğiz. Biber yemeyeceğiz. Ben de burnumu sileyim ya. Arkadaşlar. Hastalandım bu aralar ve son görev. Son görev. Son göreve geçiyoruz. Bakalım ne çıkacak merak ediyorum. Dynamike ile 4 yük alamazsan acı biber ye. Ne demek? Alırım. Kolay. Kolay diye düşünüyorum. Uzun bir video oldu. Arkadaşlar kamerayı sürekli parmağım değiyor. Kusura bakmayın yani. Klasik Dynamike. Kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle olacak. Ama diğer haftaya bunu tabii ki de düzelteceğim. Düzelteceğim. Keşke Afrikalı olsaydı. Şöyle düzelteyim. Arkadaşlar orada Tara mı var? Yes. Aldık. Aldık aldık. Aldık. Aa, değiyordu. Arkadaşlar yük yok. Aa! Son görevde yenebilirdim. Son görevde yenebilirdim. Aa, arkadaşlar yiyorum. Yiyorum arkadaşlar.
5 tane. Aa, bir tane daha vardı, unutmuşum. Unutmuşum. Unutmuşum arkadaşlar. 6 tane zannettim. Unutmuşum. Evet. Ama aynı çıktı. Aynı çıktı. Aynı çıktığı için yapamam. Yine aynı çıktı. Yine aynı çıktı. Bull ile savaş topunda çıktı. Arkadaşlar onu atlatmışım. Tamam. Bull ile savaş topunda bir gol atmaya çalışacağız. Son görev. Yapamazsak acı biber yiyeceğiz. Yapmaya çalışacağım. Bu nerede? Shorts'a atacağım arkadaşlar. PES sevenler için. Ya arkadaşlar. Hemen birini öleyim gidip. Sıkıntı yok zaten. Öldür beni. Ya öldür. Öldür. Sıkıntı yok zaten. Tekrar kupa kasarım ben. Zaten kasıyorum. 20 bine kadar. Şurada savaş topuna gir diyorum ve başlıyorum. Evet. Şurada gitmeye çalışacağım. Ya zor bir rakip.
Our job is to stay alive.
Ya yapamadım. Gol yedik. Ya gerçekten. Hadi hadi ya. Şu aradaki Dynamike olmasa daha güzel olurdu. Al, takımımızı yok etti adam. Ya abi. Abi gerçekten şu an ya abi ya. Şuradaki biberi yiyorum.
Çok acı. Neyse arkadaşlar. Görevleri yaptık. Gerisi sizde, like atmak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer PUBG Mobile videosu da görüşürüz. Bay bay. Gerçekten çok hastayım ya. Bay bay.